Evet, bugün kanalın unutulmuş serilerinden biri olan Saçma Sokuk Oyunlar. Evet, yine saçma ucubece bir girişti. Çünkü ucube bir videodayız şu anda. Çünkü şu an ucube ucube oyunlar oynayacağız. Mesela size ilk oynayacağımız oyundan bahsetmek istiyorum. Oyunun ismi Among Us. Gerçekten kelime şakası yok. Among Us. S. Hayır, şaka yapmıyorum. Hayır, hala ciddiyim. Görmek mi istiyorsun? İşte o efsanevi oyun. Tamam, ben saç koymak istiyorum. Rengimizde ben pembe olmak istiyorum ya. Oo, badass. Badass ne diyorsun ya? Hemen başlayalım. Ben badass'im. Ben badass'im. Bunlar regular S. Normal S'ler. Burada görev şeyleri var. Bildiğiniz Among Us. Hiçbir fark yok ama onunla birlikte. Şimdi beni nasıl yakalayacaklar mesela? Ben bunu nasıl öldüreceğim? Nasıl döveceğim ben bunu? Oğlum badass değil miyim ben? Böyle badass mi olur abi? Buraya da giremiyorum. Benim şu an yaşam amacım ne? Abi ben anlamadım. Bu ses efektlerini de anlamadım. Bu ses efektleri beni sinir etmeye başladı artık. Hayır, ESC'ye bastım, kapandı. Ne yaptım lan ben? Bir dakika, bir dakika. Bu oyun gerçek olamaz. Bu oyunu çok sevdim şu anda. Bir dakika. Adam var mı? Adam yok ki etrafta. Niye yok? Bu ses efekti beni çıldırtacak amına. Hey bro, nice ass. Woohoo! Götüne şaplak atarak adamları öldürüyorum ben. Süper bir oyun. Ass'lerinizi benden saklayın. Oğlum bunu kim öldürdü? Oğlum bunları kim öldürdü? Benden başka bir lavuktan var yoksa? Bırak. Oğlum bu bendenmiş ya. Benden bir tane daha varmış. Hey bro, nice ass. <laughs> Hey bro, nice ass. <laughs> Hey bro, nice ass. <laughs> Hey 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 sen. Nice ass. Dur buraya, buraya gel. Buraya gel. Of. Oğlum önünüze bakın lan. Köpekler sizi. Ha, ne istiyorsun? Ama. Kazandım. Woo! Among Us şampiyon oldum. Anne! Evet, ikinci oyunumuzun ismi Yürüyen Balık. Zaten bu isimden saçma sokak bir oyun oldu belli oluyor.
The 45-year-old saxophone player Bobby Mopp quit the Magic Fish Jazz Band earlier this Monday.
Bir dakika konuşuyor, dur dur. Bir dakika döneceğim.
We tried to get in contact with Mr. Mopp, though he did not answer and has not left any comment on his leaving.
Çok etkili bir hikayesi var galiba. Beni derinden etkiledi. Evet, oyun hakkında pek bir fikrim yok. Galiba biz şeymişiz, oyunun dediğine göre bir müzik grubundaymışız. Jazz grubu, oradan ayrılmışız hiçbir şey demeden. Şu an duymuyorum ne dediğini. Oraya kadar çeviririm. Oradan sonrası Allah'a emanet. Tamam, yürüyen balık başlıyor. Niye başlamıyor yürüyen balık? Şu an kaldı böyle bu. Bir de kapanıyormuş suratıma. Ben bu oyuna 1 dolar verdim bu arada. Yine bir ne parası? 1 dolara ne alabilirsin? 1 dolara 2-3 cips alırsın ya. Evet. Bu nasıl bir görüş açısı? Bu nasıl bir şey? Half-Life 2 mi oynuyorum ben ya? Evet, yürüme sesime bak. Tövbe estağfurullah. Bir şeye benziyor da söylemeyeceğim. 20.49 mu? 80.49. Nereye yazacağım ben bunu? Buraya. Vay be, puzzle'a bak. <laughs> Çok zor bir puzzle'dı.
Aynı o görmedendeki gibi yüzüm düştü. Nereye yazacağım ben bunu? 8049. He tamam. Yine kolaymış bu arada. Dibindeymiş yine. Ama ben böyle puzzle'ları severim aga. Puzzle dediğim böyle olacak. Ben oyun mu oynamaya geldim? Dedektiflik yapmaya mı geldim o? Aç kapıyı. Açar. Oğlum puzzle'ı çözüyorum, kapıyı aç. Ananı. Kapı bana doğru açılıyormuş. Tamam, fenerimiz var. Takım olan değil o. Oo, burada oğlum burası benim evim değil mi zaten? Ben niye buraya ajan gibi giriyorum? Uy, eve bak. Oğlum o nasıl mikrodalga? Bu ne? Yürüyen balığın fotoğrafı mı? Yürüyen balık buysa büyük sıkıntı bu arada yani. Sıkıntı çıkar. Korku oyunu mu oynuyoruz? Ben yürüyen balık ismini görüp kanıp indirdim. Korku oyunu çıkarsa sıkıntı çıkar. Fish.txt. Evet. Fabrikanın dışında C4 patlayıcı buldum. Gayet normal bir durum bu arada. Herkes yaşayabilir. Ama şeyi kaybettim diyor. Dedik şeyini işte patlatan düğmeyi kaybettim. Ama atölyenin kontrol odasında anahtarları var diyor. Oranın şeyinde diyor. Ya Shed'i unutmuş. Shed'in anahtarları dışarıdaki yer. Dışarıdaki yerin anahtarları burada bir yerde herhalde. Eğer diyor C4'ler patlayıcı odasındaysa patladım her yeri patlatır diyor. Sakın unutma 8958. Tamam unutmam. Kaç lan ben unuttum. <laughs> 8958. 89 50. Ben bunu nasıl hatırlayayım ya? Oğlum bu nasıl ev lan? Ev değil ki burası. Aynaya bakalım. Tuvalet ne oğlum bu? What the fuck? Burası çok tuhaf. Ya oğlum bu kadar yakın mıymış? Aklıma başladık yine ya. 89 amına ne? 89 50. Dur ya. Bir şeyler oluyor bu arada. 89. Oğlum 59 ne alaka? Bir de ağzımda söyleyerek yazıyorum ya. 89 58. Zaten unutacağım bak. 5 megabayt hafızası var beynimin. Anahtar. Tamam, bu dışarının şeyinin anahtarı mı şimdi? Anladığım kadarıyla öyle. Kısa yol var mı ya dışarıya? Beni uğraştırma. Burası nereye açılıyor acaba? Şu anda çok büyük bir merak içerisindeyim. Ama ne demiş atalarımız? Fazla mı? Bu ne lan? Ha bunlar patlayıcılar. Böyle buradaki C4 patlarsa orası... Oğlum C4 bu mu? T'ye basarak etkinleştir. Dalga geçiyor bu oyun bende ya. Ne demiş atalarımız? Dalga geçersen dalgayı yersin. Burayı açabiliyor mu? Ben niye hiçbir bok yapamıyorum? Alo. Galiba yürüyen balık bu kaçam. En azından beni korkutamadı. Bir anda karşıma çıksaydı o yürüyen balık biraz tırsabilirdim. Ama ben onun bir anda karşısına çıktım. Bugün ben buraya korkmaya gelmedim aga. Ben korkmak istemiyorum bugün. Oğlum balık bırakmış buraya. Palamut bırakmış ya. Şimdi şuraya açacağım. Orada bir şey bulacağım. Ne bulacağımı hatırlamıyorum ama. Ben şeyi buldum, C4'ün tetikleyicisini aşağıda. Burada ne bulacağım? Bir bok bulmayacağım burada. Bu ne? Ben C4'ün ta kendisi buradaymış. Bunu içeriye kuracağım. Sonra o canavarı patlatacağım. Tamam ben bunu buraya bırakıyorum. Görüşürüz. Bıraktım. Patlatayım mı? Ben varken.
Aşağıdan oyunu hala görüyorum ama usta. Ama oyunu görüyorum. Aşağı patlamadı hiç. Son oyunumuz Distress diye bir oyun. Hiçbir fikrim yok. Çok tuhaf duruyor. Çok tuhaf durduğu için bu seriye girmeye hak kazandı. Ne oluyor lan?
Catherine, Catherine, what? Fuck. Where do you think you're going?
Fok mu? Ananın tövbe şimdi ben bu adam var ya.
Daniel, don't listen to those voices in your head. I think I can fix you. Just a few more electrocutions and they'll be gone for good. You see how I told him, I said that was the wrong choice, my boy.
Ya bu doktor beni iyileştirecekmiş galiba. Diyor sana bir iki şok vereyim diyor, iyileş diyor. Tamam geliyorum.
I'm coming for you.
I'm coming for you. Aa!
He dropped his keys.
Anahtarlarımı düşürdü. Hop Allah! Ah bir dakika kalktı.
Grab those keys.
Geri zekalı. Enayi misin lan sen? Bak. What the fuck? Exit. Görüşürüz.
There it is. The exit on the right.
But we need the code from his office.
On the right mı?
Shut okay. Run, Daniel.
<laughs> Ne oluyor?
Yeah, just follow the sign.
Aa! Öyle bir giriş yok. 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 İnşallah peşimi bırakmıştır. Pek sanmıyorum ama. Exit diyor işte. Ha, şifreyi bulacağım. Ya git ya! What the fuck? Oğlum sen nasıl bu kadar çabuk ayağa kalkıyorsun? Şifreyi söyle. Şifreyi söyle. Oy! Oy! Bu kadarmış atacağım fake'i. Şifreyi söyler misin? Şifreyi sakın ayağa kalkma! Oğlum içeriği kapattım. Bence dışarı çıkamaz kapıdan. Sizce? Harbi çıkamıyor lan. Siktim. Bitti, bitti oyun benim için şu an. Ofis diyor burada. Tamam.
O's, let's turn back. We don't know.
Ne oluyor lan? Aa! Aa! Gel gel. Enayi gel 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 gel. Gerizekalı. Bu salak dışarı çıkam... Oğlum kapıyı kapatamadım ki. Tamam. Bu salak dışarıya çıkamıyor zaten. Bak bak şimdi. Gel gel. Gerizekalı.
I bet there's a code on his PC.
Ne oluyor lan? Tam burada PC mi?
That's the code, bros.
Flip! It's a triple code lock! We must remember this.
Motherfucker! That's eine meine fucking foot that eine. Aa geliyor.
Keep losing my patience.
The fuck? Fuck this guy man.
Fuck, that was the wrong choice, my boy.
Just shut the fuck up. Als eine meiner Steifen Motherfucker einen. Almanca konuşmamla etkiledim ve oldu. Oğlum ne oluyor? Ofis.
O's, let's turn back. We don't know the code, bros.
116 130 116 136 336. Oo Margarita Kokorita 116 136.
You see, I really forgot the code.
Aa!
6, 1, 3, 3.
Ya sus sus salak, senin yüzünden unutacağım, gerçeğini unutacağım.
No, it's coming back to me now. It's 131.
Huh, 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 huh.
Yeah.
It's okay.
Neden hala izliyorsun? He? Hayır bunu yapmayacağım. Hayır yapmayacağım. Bekleme yapmayacağım.